Sudan bahanelerle evde, sokakta, iş yerinde taciz ve tecavüze uğruyor ve katlediliyoruz. Kadınsan konuşma, gülme, gezme, eğlenme, okuma, çalışma, temizle, pişir, doğur, çocuk bak diyorlar. Bizleri mutfak ile yatak odası arasına hapsetmek istiyorlar. Çocuklarımızın karnını doyuramıyoruz. Bak kış geldi çattı. Bot, mont alamıyoruz. Sebzeyle, meyveyle, etle, sütle besleyemiyoruz çocuklarımızı. Tencerelerimizde aş değil, taş kaynıyor. Her geçen gün sefalet ve yoksulluk altında un gibi eziliyoruz. Mutfaktaki şiddet en çok biz kadınları vuruyor. Emperyalizm ve ortaçağcı gericilik biz kadınlar için hem ekonomik hem sosyal sömürü ve şiddet demektir. Uğradığımız maddi manevi zulümlerin nedeni A K P'gillerin bekçiliğini yaptığı para babaları düzenidir. Biz Kurtuluş Partili kadınlar, kadın ve erkek işçi sınıfımızın el ele bu sömürü düzenini yıkacakları o büyük günün görkemine inanıyoruz. Kadının kurtuluşu devrimde, sosyalizmde inancımızla yılmadan, bıkmadan, usanmadan mücadeleye devam ediyoruz. Halkız, haklıyız, kazanacağız.